Herkese merhaba. Didim Mersindere Mahallesi'nde plaja sadece 100 metre uzaklıkta. Terasınızdan, zemin katınızdan tamamen deniz manzaralı bitişik nizam. Harika bir villa gezeceğiz. 3+1 ayrı mutfak, 0-1 villa. Havuzumuz yok, otoparkımız yok. Ama buranın özelliği minimalize dizayn edilmiş, müstakil bir yaşama geçme fırsatı arayanlar için harika bir villa diyebiliriz. Birlikte gezeceğiz. Bakın zemin katından, teras katından, orta katından ve bir derya deniz manzaralı. Zaten drone görüntülerini ekleyeceğim. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. 300 metrekare arsa üzerine kurulu. Toplam 150 metrekare, yani kendinize ait 150 metrekare arsa kullanım payınız var. Sağ taraftaki villa satıldı. Şu an sol taraftaki kaldı. 0 bir villa, 3+1 ayrı mutfak. Güzel bir teras alanınız var. Yan tarafınızda komşunuz teras alanını kapatmış. Bir kış bahçesi tadında yapmış. İsterseniz siz de öyle yapabilirsiniz. Hemen giriş kısmımız bu alanda. Bina kimlik sertifikamı alınmış. Bu da iskanlı olduğunu, herhangi bir evrakta eksiğinin olmadığını gösterir. Gel böyle içeriye girelim. Bakın bir engelli rampası, 3 basamak yükseltilmiş bir merdiveniniz var. Otopark alanı için uygun değil. Bakın onu düzeltelim hemen. Otopark alanı için uygun değil. Direkt önünüze arabanızı bırakabilirsiniz. Zaten yolunuz müsait. Burada güzel bir bahçe alanınız var. Bakın buradaki deniz manzarası kapanmasın diye zaten müteahhit firma hemen burayı, duvarı yükseltmemiş. Bu şekilde cam bırakmış. Şöyle kamera istersen yakınlaştır, deniz manzarası da gözüksün. Drone görüntülerinden göreceksiniz. Burası bu bölgenin en iyi villalarından birkaç tanesi. Zaten bu bölgede şöyle bir artınız da var. Tamamen müstakil, büyük, lüks villalar yapılmıyor. Arsa metrekaresi yüzünden böyle minimalize dizayn edilmiş villalar yapılıyor genel anlamda. O yüzden alacaksanız denize bu kadar yakın 9 milyona bundan daha iyisi şu an için yok diyebiliriz. Sıfır anlamda. Bu bahçe alanını istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. İsterseniz bir pergole çıkartıp buraya da kış bahçesi yapabilirsiniz. Bunlar da hiçbir sorun olmayacaktır. Gel böyle arka bahçe alanını dolaşalım. Güzel bir yeşil alan devam ediyor. Arka bahçe alanımız da gayet güzel. Burası Didim Mersindere Mahallesi. Mavişehir'e çok yakın konumda. Ortalama 1-1,5 kilometre mesafede. Mavişehir'de ne var? Semt pazarı var, marketler var, güzel balık restoranları var. Yani alanınız çok güzel. Yani bu mevki çok güzel. Sakin bir muhit, sessiz, hiç kimseyle münakaşa haline girmeyeceğiniz nezih bir semt diyebilirim. Buradan Didim'in merkezine ortalama 5-6 kilometre uzaklıktasınız. Zaten Didim'in eski girişidir burası. Öyle adlandıralım. Eski giriş buraydı. Şimdi artık Akbük tarafı falan yapıldığı için bundan 10-15 yıl önce artık oradan giriliyor. Yani burası aslında denize nazır, böyle kıyı şeridi diyebilirim. Keşke o zamanki yol buradan yapılsaymış. Girerken en azından bir prestij olurmuş Didim için. Ama artık o tarafa yapıldığı için orada çok güzel. Burada dolmuşlar, minibüsler tüm güzergahınıza buradan geçmekte. Harika balık restoranları var dedim. O tür yerlere de gidebilirsiniz. Şimdi 3+1 0 bir villa. Sinekliklerimiz takılı. Bahçede prizlerimiz, çeşmemiz mevcut. Gel böyle hemen içeriği anlatalım. Çelik kapısı kilitli olduğu için bu alandan girdik mecburen. Bakın güzel led aydınlatmalarımız var. Salon kullanımı gayet iyi. Bugün tam müstakil villaların salonuna yakın diyebileceğim bir salon tipi var. Bu metrekareler artık iyi metrekareler. Çünkü Koltuk hattınız üçlü, bir üçlü buraya, iki berjer buraya, televizyon ünitesi burada. Daha farklı bir tasarım da yapabilirsiniz. Oraya da bırakmışlar televizyon ünitesi. Rahatlıkla sığar. Kullanım alanı gayet iyi. Mutfağa geçelim. Burada anlatacaklarımız bu kadar. İki tane TV ünitesi var dedik. Antre alanından hemen devam etmeden burada bir misafir lavabomuz var. Merdiven altı. 9 milyondan ciddi bir alıcıysanız ciddi bir pazarlığımız olacaktır. Yeter ki almak isteyin. Burayı beğenin. Gerisi bizde. Bakın güzel bir mutfak alanı. Şık, kaliteli, kullanışlı. Bakın tasarım falan çok iyi. Tezgahımız çok güzel. Burada yarım akıllı evye diyebileceğimiz bir evyemiz var. Ankastre setlerimizin yeri hazır. Buzdolabımızın yeri hazır. Bulaşık makinamızın yeri hazır. Bir servis penceremiz var. Hemen kamera böyle gel. Kamera böyle gel. Hemen burada bakın bir bahçeye çıkış alanımız da var. Yani bahçeye yazın bir rattan takım attınız. Hemen buradan servisinizi yapabilirsiniz. Bu da güzel olmuş, kullanışlı olmuş. Yukarıya doğru çıkalım yavaş yavaş. Bakın seramiklerimizin, yani merdivenlerimize döşenilen mermerlerin altları led aydınlatma yapılmış. Oldukça güzel. Evin içerisinde soft renkler kullanılmış. Pastel renkler tercih edilmiş ve bayağı da yakışmış. Bayağı da yakışmış. Bir de yukarıdan bir manzara var. Onu kaçırmayın derim ben size. Gel böyle banyo lavaboyu bir göster sana zahmet. Bakın çok kullanışlı, geniş bir banyo lavabonuz var. Duşakabinin hemen yanına çamaşır makinesini bırakabilirsiniz. Burada ne var? Burada da güzel bir yatak odamız var. Yerler laminat zemin, koyu ahşap laminatlar tercih edilmiş. Bakın 1x'te çek ama. 1x'te çek ki gözüksün güzelliği. Bakar mısınız? Yani deniz ayaklarınızın altındaki, yani ne demek istediğimi teras katından daha iyi anlayacaksınız. Önünüzde de bir balkon var. O balkonda bakın yine cam korkuluklar tercih edilmiş. Yatak odasının genişliği de bayağı iyi bu arada. TV ünitesi bırakılmış. Yatak başlıkları, gardırobı buraya koyabilirsiniz. Bakın şöyle bir yatak, büyük bir gardırop, makyaj aynası, TV ünitesi çok da güzel olur. Gel hemen arkadaki odaya bakalım. Mantar alanımız da gayet geniş. Kat kalorifer altyapı tesisatlarımız döşeli. Yarın bir gün doğalgaz gelirse peteklerinizi taktırıp kullanmaya başlayabilirsiniz. Gelmezse 2026'da gelecek dedi belediye, duyurulu, BOTAŞ'la anlaşma yapmışlar ama gelmezse yine peteklerinizi taktırın. Isı pompasını koyun. Bu arada merkezi klima sistemi varmış burada, söylemeyi unuttum. Merkezi klima sistemi de var. Yani bu ne demek oluyor? Tek motorlu çalışma sistemi. Kabloların hepsi inşaat aşamasındayken çekilmiş. 3 lavabo, 2 banyomuz var bu evimizde. Hemen bu banyo lavaboyu da sana zahmet kamera bir göster. İçeriye kadar girersen.
Duşakabinimiz de var. Son olarak bakın büyük bir yatak odası daha. Tavan yüksekliği şurada 1.90 falan, ben 1.70 boylarındayım. Burada normal 3'e yakın güzel bir tavan yüksekliği var. Rahatlıkla yerleştirebilirsiniz eşyalarınızı. Tek dezavantaj terasa, yatak odasından çıkış. Başka bir dezavantajı yok. Zaten bitişik nizam bir villa. Havuz yok. Bugün Efeler'de bu tip villaların hepsinin fiyatı 10 milyon. Efeler'de deniz yok. Yani var ama böyle bir yakınlık yok. 100 metre, bakın denize 100 metre. Kamera biraz sonra gösterecek. Gel hatta teras alanına çıkalım. Şöyle bir göster denizi. Ne demek istediğim anlaşılsın. Buradan çıktık. Sol tarafımızda market, sağ tarafımızda fırınlar falan mevcut. Hepsinin konumu yakın. Bakın adalara kadar bugün hava da çok güzel. Her şey net bir şekilde gözüküyor. İyice çek istersen. Önümüz arsadır muhtemelen. Kapanır mı kapanmaz mı bilemeyiz. Güneş enerji çıkışlarımız mevcut. Yan tarafımızda oteller var. Güzel de bir teras alanımız mevcut. Manzara çok güzel. Teras alanı da çok güzel. Burayı bu şekilde bırakacaksınız. Eğer sadece yazları geliyorum diyorsanız. Güzel bir bahçe takımı, iyi bir salıncak. Şuradaki manzaranın tadından yenmez. Akşamları da bir barbekü misafirlerinizle muhabbetin dibine vurun. Öyle bir yer. Fiyat 9 milyon Türk lirası. Plaja kuş bakışı 100 metre, yol bazında da 150 metre. Çünkü şöyle dönüyoruz. Dönüyoruz, o şekilde geliyoruz. Balık tutabilirsiniz. Kumsal sahili galiba biraz daha ileride. Şurada da girilebiliyor ama şu an için bir şey diyemem. Drone görüntülerini zaten izleyeceksiniz. Yan taraftaki komşunuz gibi bir teras alanını yükseltip pergole yapabilirsiniz. Kış bahçesi şeklinde çevirebilirsiniz cam mekanla. Bu da sizin elinizde. Eğer burayı yerinde ziyaret etmek isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca yorumlarda lütfen görüşlerinizi belirtin. Bir sonraki turda görüşmek üzere.